Şimdi Allahu Teala Hazretlerinin ismi şerifi belli, Allah. Şimdi Allah kelime anlamı nedir hocam? Allah kelimesinin. Hani Zat-ı Pak'ın, Zat-ı Sübhane'nin ismi.
Zaten ismi.
Ama o isim nedir diye sorursak bunun bir tane haberi nedir? 99 ismi şeriftir baktığımız zaman, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ne vardır? Adalet, adülün, şefikun, adaletli, şefkatli, merhametli, af vesaire.
Tanımlı.
Şimdi ben şunu anlatıyorum. Şimdi bir çocuk doğdu, tamam mı hocam? Bu Allah'ın sıfatlarını çocuk anne baba da öğrenecek ki onun toplamına Allah desin.
Hmm.
Şimdi adaleti babadan öğrendi mi hocam? Adaletsiz bir şekilde öğrendi ama.
Evet.
Merhameti öğrenecekti. Merhametle adaletin karıştığı bir sistem vardı ailede. Baktığımızda dakika bir gol bir adaletsiz, adalet duygusu bozuk mu? Adalete yüklediği anlam bozuk olacak mı?
Evet.
Şefkate yüklediği anlam.
Evet.
Şimdi afuvun anne babanın affediciliği yok. Buna da yanlış belki de hiç tanışmadı bu çocuk afuvun ne? O daha enteresan. Gafurun. Ondan sonra birkaç isim daha şerif söyler misin hocam?
Yani burada
Karşılıksız hibe eden mesela Vehhab.
evet.
Karşılıksız bir şey vermiyor anne baba. Diyelim ki karşılıksız anne baba vermiyor da. Vehhab isim şerifinin de içi boş mu? Ondan sonra birkaç isim daha söyler misin hocam? Birkaç tane daha mesela. Settar. Anne baba ayıbını örtmüyor. Sağda solda konuşuyor, yüzleştiriyor. Settar'ın ismi boş mu? Tanımsız. Şimdi bir sürü isim şerif tanımsız çıktı. Daha 7-8 isim şerif saydım. Birkaç tanesi de anlamı bozuk çıktı hocam. Sen birkaç daha isim <laughs> şerif söyler misin hocam?
İzzetli kılmak, zelil kılmak, hani hürmet etmek.
Evet, evet. Hürmet. Bunların hepsinde bozukluklar olduğunu düşün. Bazılarının hiç anlam yükleyemiyor zaten çocuk. Mesela Vehhabim kelimesine. Nerede anlam yükleyecek? Şu anne baba karşılıksız koşulsuz sevmiyor bile. Yani baktığın zaman. Şimdi düşün, çocuk ne oluyor biliyor musun hocam? Çocuk biraz büyüyor. Çocuğa da o ara ne diyorsun? Allah var. Allah affedicidir. Çocuğa ne dedim biliyor musun? Yani yüklediğin anlam var ya, o Allah'ın aslında demiş oldun. Allah adaletlidir. O adalet çocuk nasıl biliyor ki zaten?
Yani anne babalar tanımlamaları yapıyorlar.
Yapıyorlar. Sonra bu 99 tanımlamanın toplamına çocuk Allah diyor hocam. Şimdi buradan bakarsan nasıl bir manzara var sen söyle.
Hmm. Tam inkar edilecek bir duruma gelmiş oldu.
Şimdi çocuk ondan sonra gerçek kendini bastırıyor dediğim şu. Şimdi bu 99 tane bozuk anlam yüklenmiş. Kimisi hiç bilinmemiş. Yani bilinmiyor da. Düşün, yıllarca adam günahını sırtında taşıyor hocam. İşlemediği günahı. Yani zamanında işlemiş, tövbe etmiş ama affedileceğine dair ümidi yok. Niye?
Evet.
Anne baba affetmemiş ki. Affetmediği için bunu ilaha taşımış. Allah'a taşıyınca bu yüklediği şeyi onun tadını bilmiyor. Tadını bilmediği için hocam temizlenmiş hissetmediği için baştan alamıyor.
Evet.
Sırtında bir bakıyorum mesela namaz kılacak. Mükemmelliyetçi bir yaklaşımla yaklaşıyor. Allah'ın süreç yani çünkü bir de çocukken anne baba çocuğa şunu yapmıyorlar. Oğlum ya da kızım her neyse. Yani şu anda bugün çok yeterlisin. Sonuca odaklanma. Bugünkü imkanlarınla, bugünkü özelliklerinle ancak bunu yapabilirdin zaten denmiyor. Ne deniyor bugün? Çocuğun duygusal durumuna, imkanına, hiçbir şeyine bakılmıyor, koşullarına. Ondan ne bekleniyor? Fazlası bekleniyor. Çocuk da ne yapıyor bu kez? Allah'la ilişkili sürecinde şuraya düşüyor. Mesela 5 vakit namaz kılacağım diyelim, başlamak istiyorum. Öğle namazını kıldım, ikindiyi kılmadım. Ne yapıyorum? Kılmadıysam bitti benim işim.
Hepsi gidiyor.
Ama biraz akıllı olmuş, yani çocuklukta buna şahit olmuş olsa şunu diyebilecek. Bir dakika ya, önemli olan içinde bulunduğum vakit. Ben bu vakti kılarsam samimiyetimi göstermiş olurum. Allah da azizdir. Hani kazayı da niyetimi alırsam, yani şu anda da ölürsem namazımı kılmış bir şekilde ölürüm ve Allah affedicidir. Dolayısıyla temizleyebilir. Ben en azından bu vakti kılayım dese belki sonraki vakitleri de hani nasip olacak.
Bu herhalde bu mantıktan mı çıkıyor hocam yarıncılar dediğimiz mesele?
Tabii süreç odaklısı değiller. Çünkü çocuklar mesela çocuğa bir şey oluyor, yarın yaparsın diyoruz. Ya da çocuk bak daha dengeli bir... Yani bu detaylar önemli diye anlatıyorum hocam.
Evet.
Mesela anne diyor ki bak mesela bir örnek vereyim, bunu çoğalt. Hani vakit yok diye söyleyeceğim. Anne çocuğuna diyor ki kızım diyor ders çalışmayacak mısın? Kurslarda da oluyor hocam, onu da söyleyeceğim. Kız diyor ki ya da oğul her neyse bugün hani çalışamayacak. Tam yarın çalışır. Ya diyor ki yarın çalışırım. Anne o diyor ki ya diyor ki çalışmazsın biliyorum.
Hı hı.
Cevaplar belli. Ya da tamam diyor. Çalışmazsın biliyorum demek çocuğun ileride namaz kılmadım ya zaten kılmama götürür. Kılmadım ya sonra vakitte kılmamama götürür. Ya da ne diyor anne, yarın yaparsın. O da ertelemeye götürüyor zaten. Ama hiçbir anne baba şunu demiyor. Mesela oğlum, kızım anne seni anlıyorum, yarın yapmayı düşünüyorsun. Güzel. Peki dün de bunu demiştin. Bugün farklı olan ne? Bu soruyu kimse sormuyor. Bugün farklı olan niye de soran var mı hocam?
Evet.
Ya da tamam anlıyorum seni, peki yarın bana yardımcı ol, ben de sana yardımcı olayım. Diyelim ki yarına bırakmak istiyorsun, tamam. Peki yarına bıraktığında ders yapamazsan eğer sana nasıl yardımcı olayım? Ya da kendine bir yaptırım uygular mısın? Bugün ben de senin sözünde durmana yardımcı olabilirim. Sen dersin ki tablet istemiyorum anne. O gün diyebilir ha çocuk. Çünkü ertelemek için diyebilir. Sen tamam o zaman ben sana yardımcı olayım, tableti istesen de vermeyeyim. Sorumluluk kimde oldu hocam? Sorumluluk çocukta oldu. Anne diyor ne diyor? Yarın ders çalışmazsam tableti ben vermeyeceğim. Sorumluluk kimde? Annede. Şimdi bu çocuk ne yapar biliyor musun? Bu çocuk büyüyünce en küçük bir şeyde Allah'ı suçlar. Anne baba çünkü sorumluluk hep aldı, vermedi ki. Dolayısıyla bir şey olduğu zaman hani hep Allah sorumludur. Zaten bazı sorular da oradan çıkıyor. Ne diyor mesela? Ne yani Allah bilmiyor mu? Mesela meşhurdur. Sonra birileri de çıkıyor televizyon, onu da anlamıyorum. Videolara işte oradaki mantık şudur şudur şudur. Hayır hayır hayır. Kimsenin bu cevaba ihtiyacı yok. Bu cevaba ihtiyacı yok. Çünkü o cevaptan başka sorular doğar. Bu işin sonu yok bir kere. Hani video yapalım da bak işte Allah'ın varlığı şöyleydi, böyleydi, şu hesaplar yapılır buradan bakınca yok. Yani bu çıkmaz işin içinden. Bu en fazla hani içinde inkarı tam olgunlaşmamış, tam kırgınlığı oturmamış, arada kalmış birine fayda verir hocam. Ama tam anlamıyla bu tarafta olana fayda vermez.
Şimdi siz bunları anlatınca hocam yani gerçekten <clears throat> ateist, deist kardeşlerimize yönelik hakiki manada bir bu tarz videoların olması gerektiğini yani canı gönülden inanmış oluyoruz.
Ya ben onları anlayarak dertleşebilirim ancak.
Evet.